Ziyaretçileri Anıtkabir'e hazırlamak manasına gelmektedir. Hemen Aslanlı yolun başında ise bizleri heykel grupları karşılamaktadır. Dişlerini ve pençelerini göstermektedir. Bu ise Türkiye Cumhuriyeti sınırlarına herhangi bir saldırı aşamasında asla geri çekilmeyeceğimiz anlamına gelmektedir. Sağ tarafta ise erkek heykel grubu, sağ tarafta kaputu ve miğferiyle
Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Mersin Toroslar'dan 100 gencimizle Anıtkabir'deyiz. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Cumhuriyetimizin kuruluşunda, Kurtuluş Savaşı'mızda, vatanımızın kurtarılmasında emeği geçen, kan veren, can veren, alın teri akıtan tüm büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Cumhuriyetimiz gençtir, hep 18 yaşındadır ve Allah'ın izniyle hep beraber gençlerimizin ellerinde yüzyıllar boyunca ilelebet payidar olacaktır, güçlenecektir, kuvvetlenecektir. Yüzyıllardır olduğu gibi bundan sonra Cumhuriyetimiz Türk milletimize, devletimize ilelebet payidar kalacaktır. Bugün burada bizlerle olan Toroslardan, değişik okullardan aramızda bulunan tüm öğrencilerimize, tüm gençlerimize teşekkür ediyorum. Bizler de devletimiz, milletimiz bizi yetiştirdi. Bir göreve geldik. Biz de gençlerimize bu sancağı bir gün mutlaka devredeceğiz. Onların vatanlarını, milletlerini, devletlerini seven gençler olmaları, başarılı gençler olmaları bizi daha da çok gururlandırıyor ve geleceğe ilişkin umutlarımızı da daha da arttırıyor. Bize katılan tüm gençlerimize çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler gençler.
Burada olmaktan çok mutluyuz. İlk defa gelenlerimiz var. İkinci, üçüncü kere gelenlerimiz var. Her geldiğimizde tüylerimiz diken diken oluyor. Çok gururlanıyoruz. Bunun için çok teşekkür ederiz sizden.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Bence her Türk genci En az bir defa Anıtkabir'e gelmeli, burayı görmeli. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ziyaret etmeli. Çünkü burada Cumhuriyetimizin nasıl kurulduğuna ilişkin, vatanımızın nasıl kurtarıldığına ilişkin çok fazla değer var, çok fazla delil var. Ben de bugün burada bizimle olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Okulumuz MTS Anadolu Lisesi öğrencisi olarak buraya gelmekten çok mutluyuz. Atatürk kalbimizde her zaman payidar kalacaktır. Tüm sevgilerimiz onunla beraber, kalbimiz onunla beraber. Ve başkanımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Kendisinin buraya bizimle geldiği için, bizi buraya ağırladığı için. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Evet, alkışlayalım arkadaşlar.
Her Türk gencinin görmesi gereken bir yer. Gözlerimizin dolduğu, yüreklerimizin sıcacık olduğu bir yer olduğu için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.
100. yılımızı kutluyorum. Herkesin bu şerefli gaye yarışmasını da istiyorum.
En dar çemberde ne var? Çok kolay değil yani.
Yalnız size bomba sırtı vakasını anlatmadan geçmeyeceğim. Gelinlik kızlarımız açmaya dahi kıyamadıkları çeyizliklerini, köyün belki de en fakir çocuğu giymeye kıyamadığı çarığını orduya bağışlayacaktır. Kendisini halkla beraber görmekteyiz. Gözleriyle takip etmektedir. Hemen burada ise atamız bizleri bedeniyle takip etmektedir. Sakarya Meydan Muharebesi Yunan ordusunun Sakarya'nın batısından atılması sonucu kesin Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanır. Türkiye Cumhuriyeti'nin 81 vilayetinden, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden ve Azerbaycan'dan getirilen topraklar bulunmaktadır. Şöyle demiştir: Bir gün elbet öleceğim, milletim beni nereye isterse oraya defnedebilir.
Resepsiyon salonu. Bakalım arkadaşlar. İstanbul'da eğitim İftar Kenetini Atatürk burada çalışıyor, karşıda Ankara Paris'te dinleniyor. Bu mecliste 325 tane milletvekili görev yapıyor. Birinci mecliste 128 tane.
Böyle zor bir şartlar altında İsmet İnönü çok güzel bir anlaşma çıkarıyor ve anlaşmayı imzalıyor. 12 Mart 1921'de İstiklal Marşı kabul ediliyor. 3 Kasım 1921 Samsun'da Atatürk ayağını havaya uçuruğa kalkmıştır. Bu ne anlama gelir? Mücadele başlıyor.